AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Başbakanlığı döneminde basın danışmanlığını yapan Karar Gazetesi yazarı Akif Beki, HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesiyle ilgili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı bir şiir okuduğu için zamanında düşürüldüğünde niye karşı çıktıysam, HDP'li Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin bir tweet paylaştığı için dün düşürülmesine de aynı sebeple karşıyım ifadelerini kullandı. Beki bugünkü köşe yazısında Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesiyle ilgili olarak şu görüşlerini paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı bir şiir okuduğu için zamanında düşürüldüğünde niye karşı çıktıysam, HDP'li Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin bir tweet paylaştığı için dün düşürülmesine de aynı sebeple karşıyım. O nasıl demokrasimizin utanç verici bir ayıbı olarak kaldıysa bu da öyle. Erdoğan'ın okuduğu şiiri militarist bulmuş, katılmamıştım. Müminler niye asker, minareler niye süngü, camilerimizin kubbeleri niye miğfer olsun? Ama nihayetinde bir şiirdi. Seçimle geldiği yerden seçimsiz indirilmesine, hapis yatırılmasına gerekçe olamazdı. Demokrasi ve ifade özgürlüğünü savunmak için Gergerlioğlu'na da katılmak gerekmez. Şuna ne söylenebilir? Bir barış haberi paylaşmışım, 4,5 yıldır hala yayında. Herhangi bir erişim yasağı yok, soruşturma yok. Retweet eden başka birisine de soruşturma yok. Ama bana 2,5 yıllık ceza var. Ben seçildikten sonra da yargılamanın durması gerekiyordu. Beki yazısının ilgili kısmını şöyle sonlandırdı. Kaldı ki 28 Şubat hukuksuzluklarına, başörtü yasağına, Erdoğan'ın şiirden cezalandırmasına da karşı durmuş, milletvekilliğinin hakkını vermiş bir hak ve özgürlük savunucusu. Geçmişinde mi hiç hatırı yok ki AK Parti grubu bu haksızlığa çanak tuttu, alkışlayabildi dedi.